İslam adına bildiğimiz bir şey çok az. Nedir İslam diye soruyorsunuz, adam cevap veremiyor. Nesillerimiz perişan bu açıdan. İslam deyince ne anlıyor, ne ifade ediyor hiç belli değil. Temelli, esaslı hiçbir bilgiye, kültüre sahip değiliz. Hiç unutmam, İstanbul'da 77 senesinde geldiğim zaman İstanbul Müftü Muavini olarak gelmiştim. Allah ruhunu şad etsin, İstanbul Müftüsü o zaman 75 yaşında Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı Hoca Efendi'ydi. Osmanlı Efendisiydi, ayaklı kütüphaneydi. Onun yanında 2 sene muavin olarak kaldım. O dönemde Fatih Kız Lisesi'nden bir talep geldi, istek geldi. Din dersi öğretmeni istiyorlardı. Fatih Kız Lisesi de hassas bir lise. Önemli bir lise. Aman bir şey olmasın, dikkatli olunsun hesabıyla ciddi bir din dersi muallimi, öğretmeni istemişlerdi müftülükten. Rahmetli Müftü Efendi bizi gönderdi. Vallahi gittim başladım din dersi öğretmeni olarak. Kız Lisesi'nde derslere başladım. Ancak merak ettim. Acaba bu kızlar, bu kız öğrenciler, Fatih Kız Lisesi'nin öğrencileri İslam adına ne biliyorlar? Bir bilgilerini ölçeyim. Seviyelerini ölçeyim. Acaba İslam adına bildikleri şeyler nelerdir diye merak ettim. Önce her şeyden evvel bir seviyelerini İslam bilgisi bakımından derecelerini ölçmek için bir imtihan yaptım. Yazılı imtihan. Yazılı. Hani kağıt kalem çıkarın diyorsun talebeye. Yazın bakalım soru. İslam'ın temel esasları nelerdir diye soru sordum. İslam'ın temel esasları. İslam'ın temeli. Hani imanın şartları diyoruz ya. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak, ahirete inanmak. Temel esaslar. İslam'ın temel esasları, imanın şartları nelerdir diye sordum. Tabii kağıtlara yazdılar cevaplarını. Kağıtları topladım, eve geldim, okudum. Ne cevap vermişler diye. Talebelerin %80'inin verdiği cevap şu. İslam'ın iman esasları bir diyor. Mevlid okutmak. 2, Eyüp Sultan'a ziyarete gitmek. 3, fakirlere sadaka vermek. 4, kandil geceleri fakirlere yardım etmek. Bütün bunları İslam zannediyor. Talebelerin, öğrencilerin İslam seviyesi, İslam bilgisi bu. Mevlid okutmayı imanın esası zannetmiş. Niye? Çünkü devamlı bunlar oluyor piyasada. Din namına bir şey anlatılmıyor. İslam namına hiçbir eğitim yok. Hiçbir kültür verilmiyor. Vaaz-ı nasihatlar camilerde adeta mahpus, hapishanede gibi. Git camide konuş diyor. Ama futbol şölenleri, defileler, karnavallar, faşinkler, festivaller hepsi televizyonda 30 milyona, 40 milyona seyrettiriliyor. 40 milyona dinlettiriliyor. Bir cami vaazı, bir cuma nasihatı televizyondan yayınlanmıyor, açıklanmıyor. Toplum tamamen dinin dışına itilmiş durumda.
Cemaat-i Müslim'in de öyle. Din namına çok az şey biliyoruz.